Senli Benli T V. Evet.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Aşkım bak. <clears throat> Aşkım evet.
<laughs>
Sen... <laughs>
A few moments later.
Ama şey, şov devam et. <laughs> Şov devam etmeli. <laughs>
Su getirsene bana.
Aşkım dur bakalım ya.
Vallahi su getir.
Ya senin bitmiyor mu senin suyun muyun ya? Sen, sen çok güzel gözüküyorsun. Hadi yap bakalım kız. Hadi benim kız. Yap bakalım nasıl yapıyorum gel. Aşkım hadi ya be.
<laughs> Hadi. <laughs> Aşkım niye bir şey demiyor? Ciğer fırlamış. <laughs>
Gözüme tükürüyor karşı.
Salak.
Öksürünce böyle bir de insan böyle sonsuza kadar öksürecek gibi hissediyor ya.
<laughs>
Çok kötü oluyor ya. Vallahi billahi ben sigara içerken böyle olmadım.
İzledin mi?
Yo.
Bugünkü konumuz doğru bilinen yanlışlar.
Ya şimdi doğru bilinen yanlışlar mı? Söyle bir tanesini ben sana <laughs> söyleyeyim.
<laughs>
Şu an aklıma hiçbir şey geldi. Ya doğru bilinen ne var mesela?
Gerçekten.
Evet konumuz.
Düşüneyim.
Ben gideyim mi? Sen anlat.
<laughs> Aynı anda öksürelim.
Ya niye lafımı kesiyorsun sürekli? Ay niye lafımı kesiyorsun sürekli? Gene unuttum ben.
<laughs> Dur, aynı anda öksürelim. <laughs> Bir su ver be, bir su ver, gebereceğim, bir su ver. O bardakla verme.
Ya ne fark eder ya? Derdi bitiyor ne başka bir şeyin derdi bitiyor ya. Senli Benli kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın ismini e, sonunda belirleyebildik. Kanalımızın adı Senli Benli kanalı. Senli Benli T V. Evet.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Aşkım bak. <clears throat> Aşkım evet.
<laughs>
Sen... <laughs> Ama şey, şov devam et. <laughs> Şov devam etmeli. <laughs>
Su getirsene bana.
Aşkım dur bakalım ya.
Vallahi su getir.
Ya senin bitmiyor mu senin suyun muyun ya?
Su getir, su.
Aşkım vallahi böyle olmaz.
Sigarayı bıraktık da o yüzden oluyor. Hadi.
Yok yok.
Ciddim, su getir bir bak.
Aşkım şimdi değil bak lütfen azıcık dur. Azıcık dur.
Boğazım kötü, öksürük bitmeyecek.
Tam bu bitsin. Bir on beş dakika yirmi dakika şunu çekelim. <coughs>
<laughs>
<laughs> Show must go on abi. Yapacak bir şey yok. Devam edecek. Burada biz ölsek de bu video çekeceğiz, anladın mı? Evet. Anne, baba, çocuk aşkım. Bugünkü konumuz bu.
Evet.
Sen bir annesin öncelikle.
Evet.
Ee, ikinci anne olmak üzeresin. Yani yaklaşık bir altı yedi ay falan kaldı. Keza ben de aynı şekilde ikinciye baba olacağım. Annelik deyince aklına ne geliyor? Yani doğru anne olabilmek nedir sence?
Ya annelik deyince mesela ilk aklıma gelen şey şu. Hani benim çocuğum ya.
Hı.
Her türlü arkasındayım, anladın mı? Her türlü arkasında ve yanındayım. İlk aklıma gelen bu.
Gözlerin de oldu abi.
O, o demek ki gülmeden.
Şimdi doğru anne olmak sence nedir yani? Çocuğunu döver misin?
Döverim. <laughs> Terlik.
Kızar mısın mesela?
Kızarım. Ya ben hani dövmektir, kızmaktır. Her anne baba döver kızar ki.
Çok tepki gösteren olabilir mi? Yani çocuk.
Ay dövmek dediği zaman alacaksın çocuğu işkence çektirmeyeceksin ama bir anne terliği de yer yani, <laughs> anladın mı?
Evet. Ya sence peki hani erkek anneye, kız babaya derler ya, bu, bu gerçek mi sence? Yusuf'tan, ya Yusuf bizim şu an dört yaşında.
Evet.
Ee, ondan örnekmiş mesela yani.
Şöyle söyleyeyim Yusuf. Anne hep duygusal olarak yanında olsun. Ya da böyle hani bir koruma içgüdüsü var erkek olarak. Ama e, bu aralar babaya fazla düşkün. Çünkü bir senedir babası baktığı için artık e, Yusuf'ta şey var. Bir noktada anneye kıyamama var.
Evet, bana kıyıyor.
Evet.
Bana vuruyor yani. Bana hiç acımıyor yani.
<laughs> Acımıyor.
Sana acıyor yani.
Acıyor. Hani bir acıması var.
Sağ olsun.
<laughs> Acıdığı halde bu kadar işte. Hani acıması var. Şimdi kız çocuğu tatmadığımız için bilmiyoruz. Gördüğümüz kadar yorum yapabiliyoruz kız çocuğu için. Kesiyorum bu arada. Yorum yapar mısınız? Kızımız mı olacak, oğlumuz mu olacak? Ne hissediyorsunuz? Devam et.
Yorumlarda bir yorum.
<laughs> O da en yakın arkadaşım. Neyse bunu kesebiliriz. <laughs> Rezil olmayalım.
Ne yapıyoruz?
Gel.
<laughs>
Bu o dört yaşındaki
Aşkım saçma ama bunu çıkartamayız. Şunun haline bak.
yok normal ya bu.
Çingen çocuğu.
Her zaman çingen çocuğumuz.
Hayır, şimdi senin babacığım.
Anneni mi çok seviyorsun, babanı mı çok seviyorsun?
İkincisi.
Ama en çok en çok birimizden birini sevmen lazım.
En çok ikincisi.
Hayır, öyle bir soru var mı?
Niye olmasın ya?
Yok.
Bak. Senin yana, senin yana tatlı, senin yana tatlı.
Makyajım bozacak.
İkinizin yana tatlı. Girmeyeceğim. Burada şimdi geçeceğim.
Sen bir, bir, bir git bakalım azıcık.
Geleceğim işte.
Baba olmak nasıl bir his?
Babalık her insanın kaldıramayacağı bir şey. Yani her insan baba olmayı kaldıramaz. Ya baba olmak başka bir şey ya. Baba olmak, koca olmak. Yani bunlar bence herkes bu duyguları tadamamalı. Yani herkes koca olmamalı mesela. Herkes baba olmamalı. Yani çünkü ikisinin de belli bir ağırlığı var. Hani gerçi şimdi koca olmak konusunu bir önceki videoda bir tık bahsettik ama baba olmak çok böyle ağır bir yük aslında. Yani ciddi bir yük. Çünkü bak bir insanın hayatını belki anne çocuğu büyütüyor ama Çocuğun hayatında etki yapan, yön veren, psikolojik olarak en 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 önemlisi babadır abi.
Bir şey soracağım. Psikolojik olarak. Özellikle kız çocukları için baba, çünkü konuşacağız ama bir, bir şey soracağım hemen.
Özellikle kız çocuklarıdır, evet.
Sen mesela baba olduğunu ne zaman hissediyorsun? Şu an ikinci baba olduğunu sadece düşünerek, mantık olarak.
Tabii ben bak tabii tabii. Ya şöyle hani bu, bu herkes için aynı mı bilmiyorum ama ben şu anda mesela ikinciye baba olacağım. İkinciye baba olma esnasında mesela şu an ben baba olduğumu hissetmiyorum. Hani ben Yusuf'ta da mesela baba olduğumu birinci seneden sonra hissetmeye başladım. Çünkü niye? Bana geliyordu, baba diyordu. Yani çünkü anlamıyorsun, anlayamıyorsun yani. Mesela şimdi de anlayamıyorum ikinciye baba olduğumu.
Var, evet biliyorsun.
Ha, evet var evet ama tabii tabii aynen.
Olacaksın.
Yani veya doğunca mesela belki.
Kucağına alınca hissedeceksin falan.
Aynen.
Yani buna hep mesela annelere karnına düştüğü andan itibaren bir his geliyor.
Yani
Mesela hani bir şey olsa hemen bir karnına elini götürüyorsun. Beslenmene dikkat ediyorsun. Ne bileyim, uyulması gereken <laughs> kurallar var ya. İçgüdüsel olarak da geliyor. Araştırmaya başlıyorsun falan, öğreniyorsun bir şeyleri. Annelik anında gelen bir his. Ama işte babalık öyle olmuyor biraz. Babalık ne oluyor? Bunu almamız gerekiyor. Bunu yemem gerekiyor. Tamam gidelim alalım. Ya da bu senin için sağlıklı. Hadi bunu ye, bunu alalım.
bak şimdi. Anne ile çocuk arasında daha doğmadan doğmadan itibaren bile bir bağ vardır. Hani bu bağ şeydir yani. O hani olması gereken bir bağdır, anladın mı? Yani atıyorum şöyle söyleyeyim mesela, hani bir oranlama yapmam gerekirse, ha, yaratılışta oranlama yapmam gerekirse hani bu bağ birçok anne ve çocuk arasında yüzde doksan beşinde bu bağ vardır.
Yaratılıştan
Ama babayla kurulan bağ anneyle kurulan bağdan bence çok çok daha özeldir.
kıymetli.
Kıymetlidir. Neden? Çünkü azdır. Yani yine oranlamam gerekirse yüzde on beşinde yirmisinde vardır bu.
Şu yok mu Mehmet? Sanki anneler çocuklarını sevmek zorunda ama babalar ya göstermiyor.
Heh, evet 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 evet. Sevmesi de olur yani. Baksa yeterli. Evet, baksa yeterli.
Ha baksa yeterli. Ha ihtiyaçlarını karşılasın.
E şöyle şimdi ama.
Hani göstermiyor benim babam sevgisini falan. Niye? Niye abi anne gösteriyor, baba niye göstermiyor?
Bak şimdi şöyle. Geçmişimizde mesela daha bundan seksenli doksanlı yıllarda yani büyüğün yanında çocuk sevmek ayıpmış. Yani bu, bunu benim büyüklerim söylerdi yani. Abi çok garip değil mi ya? Düşün ya, niye abi, niye niye abi niye ya?
Kendi çocuğunu sevemiyor.
Şımaracak diye. Abi şimdi bunu şımarması benim gözümde çocuk dediğin şımarık olur. Ya çocuk dediğin şımarıktır abi yani. Şımarık şımarır, ağlar, yani yaramazlık yapar. O yüzden de dediğim gibi yani babayla çocuk arasındaki bağ çok önemlidir. Babayla çocuk arasındaki bağ anne ile çocuk arasındaki bağdan çok çok daha kıymetlidir. Demin sebebini söyledim zaten. Anne ile çocuk arasındaki bağ yereldir. Babayla çocuk arasındaki bağ özeldir yani. Herkes babasıyla o bağı kuramaz. Kuranlar, bence kuranlar psikolojik olarak daha sağlıklı, özgüveni daha yerindedir. Sağlıklı bir birey olarak var. Yani aslında mesela bak günümüzde tabii ki karakter insandan insana değişiyor ama bir olması gereken var, bir hayatın yonttuğu karakter var. Şimdi olması gereken de şöyle. Şimdi senin o dediğim gibi o babanla o aradaki bağ kurabiliyorsan sen zaten hani sağlıklı bir insan olarak devam ediyorsun hayatına. Ama babanla o eğer ki arandaki o bağ kuramadığın zaman ne oluyor? Hayat senin yonttuğu gibi karakterin şekilleniyor.
Ya bu kimi zaman çok kötü oluyor, kimi zaman çok iyi oluyor. Ya ben burada her, hani buradan birçok insana da söylemek isterim. Baba herkesin gözünde, herkesin yüreğinde çok büyük yer kaplar. Ama bu yeri doldurabilen vardır, dolduramayan vardır. Demin de söylediğim gibi herkes baba olmamalı. Şimdi yani izleyenler arasında kim baba yönünden şanslı, kim şanssız bilemeyiz ama yani dediğim gibi o ten, <laughs> yani baba sıkıntıdır yani.
Sen nasıl bir baba olduğunu düşünüyorsun?
Valla ben eğlenceli bir babayım ya. Yani evet kızıyorum belki ama ya bir de abi erkek çocuğu sert yetişecek ya. Yani erkek çocuğuna çok böyle mıç mıç davranmayacaksın yani. Hani bağıracaksın, edeceksin, yeri gelecek. Bence öyle abi. Yani çünkü erkek çocuğu camdan yapılmadığını öğrenmesi lazım. Erkek adam sert olacak abi yani. Bu çocukluktan yet bunu aşılayacaksın. Mesela bizim zamanımızda hep şey vardı. İşte çocuğun büyüsün, doktor olsun, mühendis olsun, bilmem ne olsun. Abi ben çocuğuma onu demiyorum mesela. Ben çocuğuma diyorum ki önce adam olsun. Önce yalan söylemesin. Yavşak, kaypak bir adam olmasın diyorum. Ya hayata bir kere geliyorsun. Yani hayata bir kere geldiğin gibi yani bıraktığın iz önemli aslında. Hani bundan işte üç sene, beş sene, on sene artık Allah ne kadar ömür biçtiyse öldüğün zaman hani arkandan demeleri lazım ki abi Allah rahmet eylesin delikanlı adam. Yani bunun için yaşaman lazım bence. Hani ben bu, bu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Çocuğumu da bu şekilde büyütmeye çalışıyorum. Yani özellikle erkek, diğeri de erkek mi bilmiyoruz ama hani o da erkek olursa onu da öyle büyüteceğim. Abi önce adam olsun ya. Yani önce yalan söylemesin abi. Kendim için söyleyeyim. Dışarıda yaşadığım her olayda mesela sanki onu oğlum benim yanımdaymış da yani yaşadığım olay için söylüyorum. Oğlum benim yanımdaymış. Benim yaptığım tüm hareketleri, karşılığı vesaire bir problem için söylüyorum. Görüyormuş gibi davranırım ben. Hani şimdi ben onun gözünde kahramanım. Kahraman tabusu yıkılmamalı çocuk. Özellikle o hani eğer ki o baba boşluğunu doldurabilen de bir adamsa ya yıkılmamalı yani. Çocuk için bu büyük bir travma olur yani bence.
Yusuf ne diyor? Benim babam Hulk'ı yener. <laughs> Hulk mu?
Yani işte. Hulk aynen. Abi öyle olması lazım ya.
Hulk'u yener.
Baba çok önemlidir çünkü ama tek tekrar da söylüyorum. Hani erkek çocukları sert büyümelidir bence. Yani böyle çok böyle ponçik böyle bıcık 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 falan öyle kesinlikle öyle büyümüyor.
Kız gibi.
Ya bak kız çocuğun yanında bağırmayacaksın bile yani. Sesini daha yükseltmeyeceksin. Kız şu yani kız şu bence yani bu tamamıyla benim fikrim bu arada. Kız çocuğun olduğu zaman şöyle olacak bence. Ona öyle bir davranacaksın ki ileride bir gün büyüdüğü zaman işte ona birisi böyle e, ne bileyim kötü davranmaya kalksa bile diyecek ki hayır. Hani bunu ben hak etmiyorum. Sen bana bunu yapamazsın. Sen beni hak etmiyorsun ve git diyecek yani.
Bana ailem böyle davrandı.
Aynen.
Babam bile davrandı.
Aynen öyle. Özellikle zaten dediğim gibi kız çocukları için bu çok çok önemli bir şey. Hani erkek çocukları dediğim gibi hayat onları bir şekilde yontuyor.
Yani hayatın getirdiği dertlerden, sıkıntılardan, bir de erkeksin. Hayatın omzunu sen taşıyorsun evlendiğinde. Yani bekarken bile öyle hatta. Yani şimdi en basitinden kafeye gittiğinde bile parayı erkek ödüyor abi yani. Bu geleneksel bir şey yani. Erkek erkeği bir şekilde hayat yontuyor ama kız çocukları abi çok özel büyümeli yani. Her hepsi için. Yani böyle özgüvenli bir şekilde büyütülmeli. Benim kız çocuğum olsa ben onun yanında bağırmam bile mesela. Ama Yusuf'un yanında bağırırım mesela. Abi erkek o abi. Onunla sıkıntı. Ben şahsen ben şey bir adam değilim yani. Yani böyle ponçik bir adam değilim. Hani dediğim gibi bir önceki videodan da birazcık bahsettim. Sen de beni on üç seneden beri tanıyorsun. Hatta bu bizim on ikinci senemiz. Bittiği gün. Ben ataerkil bir toplumdan geldim. Yani ataerkil şekilde büyüdüm ben. Hani evin reisi erkektir benim gözümde. İşte erkeğin iki rengi vardır. Siyahtır, beyazdır. Yani bir erkeğin mesela mor, kırmızı, sarı, yeşil gibi rengi yoktur. Bir erkek ya doğru olmalıdır ya yanlış olmalıdır. Ya kötüdür ya iyidir. Hani iyi olmayı da kendi seçer, kötü olmayı da kendi seçer. Ben dediğim gibi çocuğumu da bu şekilde büyüteceğim. Aman işte yanında bağırışmayalım. Abi çocuk bağırışmayı da görecek. Yani yanında tabii ki bu yanında kavga et, vur, kır değil. Hani tartışacaksın ki doğru tartışmayı da görecek çocuk.
Tartışma.
Yanında mesela onun yanında tartışacaksın. Doğru tartışmayı da görecek çocuk. Ha diyecek bak annem babam tartışıyor ve tartışma bu şekilde oluyor.
Sonra barış. Sonra barışıyor.
Sonra barışıyor veya artık artık neyse yani işte annem iki hafta üç hafta trip atıyor gibi mesela yani yani hani yani diyecek ya kızlar böyle.
<laughs>
Yani hani tabii tabii ileride mesela böyle bir şeyle kar, ileride böyle bir şeyle karşılaşınca şaşırmayacak yani.
Evlenmemeliyim. Yazık babama. <laughs>
Ya bunlar önemli şeyler ya. Yani dediğim gibi bak başında da söyledim. Herkes baba olmamalı abi. Herkes koca olmamalı. Bak sadece bunu erkekler için de söylememek lazım bu arada. Herkes yani eş de olmamalı, karı da olmamalı yani. Vallahi bak samimi söylüyorum. Görüyoruz abi, nelerini görüyoruz ya. Ya burada anlatmaya gerek yok yani. Ya bu tamamen şey ya, karakter meselesi. Yani karı karı olacak, koca koca olacak abi. Çocuk da çocuk olacak yani. Sağlıklı bir karı kocadan sağlıklı bir çocuk büyüyor doğal itibariyle.
Aynen öyle.
Yani şey işte alimden zalim, zalimden alim, ya o hikaye birazcık. Aslında bizim bizden önceki jenerasyon bence bizim kıymetimizi bilemedi. Yani doksanların kıymetini bilemedi. Çünkü baktığın zaman seksenli ve doksanlı e, yıllardaki yıl, doğan çocuklar, doğan, doğan çocuklar sürekli bir annelerini memnun etme çabasında.
Mazlum. Mazlum.
Tabii tabii sürekli annesini memnun edecek, babasını.
Babasını memnun edecek.
Tabii tabii aynen. Yani ben şöyle söyleyeyim o zaman. Ben bu zamanki zaman, bu zamanki zamanda yani işte biz şu anda yirmi otuz yaşlarının arasındayız. Bu yaşlar arasındaki çocukları olan babalara özeniyorum ben mesela. Ya düşünsene abi yirmi otuz yaşında artık kendi hayatını kurmuş. Yani bir çocuğum var yani. Çok çok gurur verici bir şey değil mi?
Bir de kendi ayakları üzerinde duruyorsa tamam.
Hah, evlenmiş, işte torunun olmuş falan.
Çok çok güzel bir şey ya. Yani Yusuf'u keşke ben böyle görebilsem. Yani bu çok biraz bir önceki videoya göre duygusal bir video oldu ama yani konu duygusal abi. Ya annelik, annelik babalık yani sadece babalık değil, annelik babalık.
Baba. Anne. Ben sana çevireceğim konuyu.
Ha, tamam hadi, hadi.
Konuyu çevir.
Konuyu çevirme, ben seni dinleyeceğim abi.
Hayır, hayır, hayır.
Yo ben seni dinleyeceğim.
Baba konusunda ben konuşamam.
Niye?
Sen tecrübelisin bu konuda.
Ne alaka, senin baban yok mu? <laughs> Sen tecrübelisin diyor. Sanki sen şey devletler götürdü seni.
<laughs> Dur.
Konuşmayacağım, dinliyorum seni.
Hayır.
Herkes seni dinliyor şu an.
Hayır.
Yok konuş hadi. Buradan da tüm babalara seslenmek istiyorum.
Buyur seslen.
Yani kendini baba hissedenlere, baba olanlara, baba olacaklara. Yani kendi şahsım adına, kendi doğru bildiğimi söyleyeceğim. Yani demin de video içinde de bahsettim. Abi erkek çocukları sert yetişmeli ama kız çocuklarına, kız çocukları çok önemli ya. Kız çocukları prenses gibi büyümeli yani. Gerçekten prenses gibi büyümeli. Ya onlara böyle kızmayın, bağırmayın, üzmeyin, ne bileyim yani artık. Yani şahsen ben öyle yapacağım yani. Ben kendim adına adıma konuşayım. Kız çocukları çok önemli abi.
Ben burada süs bebeği gibi dururum zaten.
<laughs> Öyle bir havam var. <laughs>